Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Magnum Crash yapacağız. İnanılmaz da lezzetli olacak. Başta ne yapıyorum? Tadım yapıyorum, malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Başta tadım yapmakla başlıyoruz işe. Başta bunun fiyatını söylemekle başlayayım arkadaşlar. Bunun fiyatı elli dokuz nokta üç T L ve hızlıca şöyle bir kapağını açıyorum ve bana diyor ki üst kapağını aç. Şuradan da bir açıyorum ve on dakika bu şekilde bekle diyor. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. on dakika bekledikten sonra üst kısmı artık böyle kaşıkla kırabilirsin. Evet arkadaşlar, on dakika oldu. Burada ne diyor arkadaşlar? Şuradan kırmak için basın diyor. Ben de tutuyorum. Şöyle çıtırt diye ses geldi. E ne yapıyorsun? Şu orta yerine şöyle vurarak onu parçalıyorsun. Onun canını okuduk. Şöyle tutuyorsun. Buradan kendine yol açaraktan. Oo, çok yaşa Bade.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim kızım. Ve şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Oo. Altta böyle çok lezzetli bir dondurması var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçerisinde badem parçacıkları var. Hmm. İçinde de badem var yani. Ayrıca şöyle daha yakından da göstermek istiyorum. İç kısmında da böyle çikolata parçacıkları var. Şöyle biraz içini tam böyle <laughs> göstermek istiyorum. Biraz onunla fazla oynadık ama görüyor musunuz? İçinde de böyle çikolata parçacıkları var. O açıdan gerçekten çok güzel, beni tatmin etti diyebilirim. Şöyle bir tane de Bade'ye verelim. Al bakalım Bade. Oh, hepsini aldın ya sen. <laughs> Dişin acımasın. Nasıl tadı Bade? Süper. Afiyet olsun. Bade zaten dondurmayı çok seviyor. Aynısından yapalım mı biz de? O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarız. Hemen yapılışına geçiyoruz. Başta sütümüzü kaynatmakla başlayalım işe. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine iki paket yani iki litre süt ekliyorum. iki su bardağı şeker, bu bir. Bu da ikincisi. Ve şeker eriyene kadar durmadan karıştırıyorum. Şekerimiz eridi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ara ara karıştıra karıştıra kaynamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bundan sonra altını kısa alıyorsunuz ve hemen ardından ara ara karıştıra karıştıra ne yapacaksınız? Bunun içerisindeki o fazla suyu buharlaştırmanız gerekecek ve toplamda kaynadıktan sonra bir buçuk saat boyunca durmadan ara ara karıştıra karıştıra kaynatıyorsunuz. Ara ara karıştırmazsanız ne olur arkadaşlar? Tabii ki de dibi tutar. Bu sefer yanık bir tat oluşur. Bunu istemezsiniz. Bütün emekleriniz boşa gider. Yüksek ateşte çalışayım diyorsanız bu sefer yine dibi tutacaktır arkadaşlar. Bu da olmaz. Kısa alıyorsunuz. Ara ara şöyle karıştıracaksınız. Böyle üç beş dakika bekleyeceksiniz. Sonra tekrardan ara ara karıştıracaksınız. Bu şekilde toplamda bir buçuk saat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütümüz bir buçuk saat boyunca kaynadı. Rengini görüyor musunuz? Suyunu da saldı. Seviyesini görüyorsunuz. Normalde buradaydı. Neredeyse yarısına geldi. Fazla suyunu dışarı salmış oldu. Ve bunu ne yapıyoruz? Hızlıca altını kapatıyoruz. Böyle ayrı bir karıştırma kabına alıyoruz. Ve bunun başta oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Daha sonra buzdolabına atacağız. Evet arkadaşlar, bu oda sıcaklığına geldi. Balkona aldım. Şu an hafiften bir ılıklık var ve hızlıca buzdolabına atıyorum bunu.
Evet arkadaşlar, bunu iki saat soğuttum. Hemen dışarı çıkarıyorum. Şöyle dışarı alalım onu. Şöyle bir paket krem şantiyi bunun içerisine aktarıyorum başta. Bunu çırpmadan önce sağa sola uçuşmasın diye kendi içerisinde karıştı. İyice karıştırdıktan sonra artık çekebilirsin bunu. Böyle kıvam almasını bekleyeceğiz onun biraz. Arkadaşlar sağa sola sıçradığı için şöyle genişçe bir kaba aldım ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bunu beş dakika boyunca durmadan çektim. Kıvamlı bir hal aldı, gördünüz mü? Yani bu biraz daha böyle cıvıktı. Üzerine krem şanti ekledik ve bunu beş dakika boyunca durmadan karıştırdık, çırptık. Ve olayı görüyor musunuz? Tam böyle sıvı dondurma kıvamına geldi aslında. Görmek istediğimiz görüntü zaten tam da bu. Olay işte budur. Ve şimdi ne yapıyoruz? Bunu temiz bir kaba aktaralım. Daha sonra buzluğa göndereceğiz bunu. Öyle tutuyorum. Ona temiz bir sayfa açıyorum. Oh. Ve bunu hızlıca buzluğa gönderiyorum. Şöyle dikkatlice buzluğa aktardım onu. Hızlıca bunu kapatıyorum. Dondurmamız beş saat boyunca buzlukta kaldı. Hemen şöyle tutuyorum ve bunu dışarı çıkarıyorum. Şöyle kıvamına bakmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Çok güzel olmamış mı? Çok güzel bir kıvam var şu an için. Tabi bunun kıvamını daha da güzel hale getirebilmek için ne yapıyorsun? Böyle bir kere çekeceğiz arkadaşlar bunu. Fazla değil. Bir kere çekip buzluğa atıp çıkaracağız. Tabi bademleyeceğiz bunu. Ve ne yapıyorum? Şöyle bunu çekiyorum arkadaşlar. Hafiften onun sıvı kıvama gelmesi lazım. Yani şu kıvamda olması gerekiyor ki badem çalışmasını rahat bir şekilde yapabilesin ona. Ve bu sayede de tam dondurma kıvamına gelmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi böyle buzlu buzlu bir kıvamı yok arkadaşlar. İçindeki o suyunu iyice ne yapmışız? Buharlaştırmışız. Tam yeteri kadar kalmış yani. Kıvamını görüyor musunuz? Muazzam oldu gerçekten. Tam istediğimiz kıvamda şu an. Ben böyle daha demin bir tadına da baktım arkadaşlar. Gerçekten tam böyle dondurma gibi. Yani bunu al kullan, hiçbir sıkıntı yok. Evet, bu aşamadan sonra ne yapıyoruz? Hemen ikinci aşamaya geçiyoruz. Bademleme. Şöyle kırık badem parçacıkları var arkadaşlar. Yediğim magnumda da kırık badem parçacıkları vardı. Şöyle tutarsın, böyle kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Magnumda yediğim kadarını ekleyeceğim arkadaşlar. Onda ne kadar varsa o kadar olması gerekiyor. Önce bir kontrollü gitmek lazım. Şöyle ortalama bir avuç kadar ekledim ve bunu karıştırıyorum şöyle. Evet arkadaşlar, bence bu kadar yeterli. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şöyle akıtırken bak göstereyim sana. Görüyor musun? Tam böyle. Bence yeterince var. Çok da güzel oldu gibi. Ve şimdi ne yapıyoruz? Son bir kez bunu buzluğa atacağız. Dondurma kısmımız hazır. Hemen buzluğa geçiyorum. Evet, şöyle tutuyorum. Buzluğuma attım onu. Hızlıca kapatıyorum. Evet arkadaşlar, dondurmaları attık ama burada biraz hızlı olacağız. Dondurmaların tam donmasını beklemeyeceğiz burada ve ne yapıyoruz? Şöyle anlatmak istiyorum biraz. Şimdi ben bir tanesinin tadımını yaptım, temizledim iyice. Diğerine de inceleme yaptım. İnceleme sırasında şunu keşfettim arkadaşlar. Kutunun tüm yüzeyi çikolata kaplıydı. Dibinde çikolata vardı. Dondurmayı saran bir çikolata tabakası var yani. Bu birincisi, bu cepte. İkincisine geçiyorum arkadaşlar. Şu kıtırt eden kısım var ya, şöyle bastırıyorsunuz. Yani şu orta kısımda da çikolata var Vardı arkadaşlar. Ben de ne yapacağım? Bunun aynısını yapmaya çalışacağım. Başta neyle başlıyoruz tabi? Şunları kenara alıyoruz. Şöyle görüyorsunuz dört adet çikolatam var. Şöyle bir tane karıştırma kabı alıyorum ve bu karıştırma kabının içerisine dört adet çikolatayı şöyle bir kırıyorum. Bunu ister benmari usulü istersen de kontrollü bir şekilde mikrodalganın içerisinde eritebilirsin. Ben mikrodalgada daha kolay bir şekilde eritebildiğim için hemen mikrodalgaya geçiyorum. Şöyle mikrodalgaya attım. Kapağını kapatıyorum. Şuradan gücünü en yükseğe ayarladım ve saniyesini ayarlayacağım. Başta bunu bir bir dakika eritelim, bir kontrol edelim, sonra devam edeceğiz. Kontrollü gitmekte fayda var. Çikolatanı yakmak istemezsin. Son dört, üç, iki, bir ve artık sonlandı. Şöyle bir kontrol edelim. Bunun böyle erimediğini zannedersen yanılabilirsin. Şöyle bir kontrol etmen lazım. Görüyor musun? Neredeyse hepsi erimiş arkadaşlar. Tam istediğimiz kıvama gelmiş. Çok da fazla abartmamak gerekir. Ufak tefek pütürcükler varsa diğer eriyen çikolataların sıcaklığıyla da o da eriyecektir. Bunu hemen dışarı çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şunun akışkanlığını görüyor musunuz? Bu tam istediğimiz akışkanlıkta değil. Rahat bir şekilde çalışabilmek için ne yapacağız? Bunun içerisine öncelikle bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz ve bunu iyice bir karıştıralım. Akışkanlığını bir parça arttırmış oluyoruz burada. Evet, akışkanlığını bir parça arttırdık. Görüyorsunuz daha rahat akıyor. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Şöyle bir tane kutuda göstermek istiyorum. Şöyle bardakta da çalışabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben orijinal kutusunda çalışmayı tercih ettim. Ne yapıyorsun? Şöyle çikolatadan bir parça alıyorsun. Kutunun içerisine başta aktarıyorsun. Bir kaşık yeter mi? Bence yetmez. İkinci kaşığı da alıyorsun. Bu tatlı kaşığı olarak değerlendirebilirsin. İki tatlı kaşığı içerisine aktardın. Ardından şunu şöyle bir yatırıyorsun. Böyle iyice uca kadar getir onu. Çalışacağın yere kadar gelsin. Daha sonra şöyle çevire çevire tüm yüzeye yayıyorsun onu. Tüm bardağın kenarını bu şekilde çikolataya bulamış olacaksın. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Tüm çevresini tam şu sınıra gelecek kadar hepsini çikolataya yaydım. Ve ne yapıyorsunuz? Dipte şöyle biraz kalın bir tabaka çikolata vardı. Zaten bunlar akacak. Alt kısımda toplanacak. Biraz hızlandırmak için çok az şöyle ne yaparsın? Dibe dibe vurdurursun ki hızlı bir şekilde dip kısımda toplanır ve pürüzsüz de bir yapısı olmuş olur. Ve bunu yaptım. Hızlıca ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu hızlıca buzluğa atalım. Bir donsun. Başta donduracağız. İlk işlemimiz bu. Hemen şöyle dondurmanın yanına aldım onu. Hızlıca kapatıyorum. İyice donduktan sonra artık diğer aşamaya geçeceğiz. Dondurmamız zaten şu an biraz cıvık halde arkadaşlar. Eğer cıvık değilse dışarı çıkarıp biraz cıvık hale getirmeniz gerekecek. Evet arkadaşlar, bunu bir yirmi dakika beklettim. Hemen şöyle bir dışarı çıkaralım. Bir kontrol edelim ne durumda. Şöyle aldım. Evet, yeterince donmuş. Evet, şimdi dondurmasını da çıkaracağım arkadaşlar. Tabii anlatmak istiyorum size neyimi. Şu gördüğünüz yer var ya arkadaşlar. Tam bu seviyeye kadar ne yapacağız? Dondurma ekleyeceğiz içerisine. Ardından yine çikolatasını ekleyeceğiz. Hemen önce dondurmayı çıkaralım. Ardından diğer işleme geçeyim. Şöyle hızlıca açalım. Dondurmamızı da çıkaralım şöyle. Şöyle dondurmamızın kıvamını görüyorsunuz zaten. Çok güzel bir kıvamı var. Badem parçacıkları da var içerisinde gördüğünüz gibi. Tam böyle dışarıda satılan dondurma kıvamına geldi.
Şuna bakın, mis gibi. Şu olay zaten dondurmanın doğru yapıldığının bir göstergesi. Böyle buzlu buzlu da olmamış. Yani bunu bu şekilde bile tüketebilirsin aslında, öyle söyleyeyim sana. Şöyle yapmış olduğumuz dondurmadan şöyle alıyoruz ve dondurma kabının içerisine şöyle bir aktaralım. Tam o seviyeye geldiği zaman duracağız arkadaşlar. Şöyle bir tane daha aldım. Yetti mi yetmedi. Böyle büyük kaşıkla almıyorum bilerek. Şöyle kontrollü bir şekilde tam seviyesine gelene kadar eklemek istiyorum. Şöyle tekrardan aktaralım. Böyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Bayağı böyle geniş bir kap diyebiliriz aslında. Sağlam bir dondurma sığıyor. Yani bunu tek kişi bitirirsen şeker komasına <laughs> girersin tabii. Biraz şaka yapıyorum ama burada. Yani sağlam bir kişiyi doyurur. Hatta iki kişi bile yerse doyabilir bunda. Tam o büklüm yerinin ortasına geldik. Bu şekilde olması gerekiyor. Yani şuralarda bir yerdeyiz. Ne yapıyorsun? Şöyle bir düzlüyorsun arkadaşlar. Üstü pürüzsüz olsun diye yapıyorum bunu tabii. Evet, bu işlem tamam. Dümdüz oldu. Dondurmamızı buzluğa atabiliriz şimdilik arkadaşlar. İster bunu bu şekilde tüketebilirsin. İstersen dediğim gibi farklı bardaklara ekleyip ekleyip farklı çalışmalarda yapabilirsin. Şimdi diğer aşamaya geçeceğiz, onu anlatayım. Bu kata da çikolatasını ekleyeceğiz. Çikolatasını aldım yanıma arkadaşlar. Şöyle tutuyorum bir parça. Bunu eklediğimde hızlı bir şekilde çikolata donabilir. Onu hızlı bir şekilde de yaymak gerekiyor. Ne yapıyorum? Şöyle aktardım. Şöyle tam orta yere koya koya ilerleyeceğiz. Şöyle bir tane daha aktardım ve bunu hızlıca yayıyorum. Çok kalın bir tabaka olmasın. Ortasına ekledik. Şimdi de kenarlarına ekleye ekleye ilerliyorum arkadaşlar. Tüm kenarlarına da gelsin. Daha sonra duracağım zaten. Çikolatasını ekledim. Her tarafına yaydım. Hızlıca buzluğa gidiyorum. Bunu tekrardan ekleyelim. Kapağını kapatıyoruz ve donmasını bekliyoruz yine. Bir yirmi dakika daha bekledim. Hemen çıkarıyorum. Evet, ikisini de dışarı çıkaracağım. Tekrardan dondurmasından aldım ve üzerine akıtmaya devam ediyorum. Evet, ağzına kadar neredeyse doldurduk. Burada düzlemek gerekiyor. Şöyle zemine vurdura vurdura onu düzlüyorum. Evet, bu istediğimiz kıvama geldi. Şimdi çikolatası devreye girecek. Ama bu sefer farklı bir dokunuş yapacağız tabii. Şöyle çikolatanın üzerine şöyle file badem deniyor arkadaşlar. Böyle kırılmış, kesilmiş bademcikler. Şöyle tutalım, kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şöyle bir parça ekledim, bir karıştırıp kontrol edelim başta. Evet, bu kadar yeterli gibi. Ve bunu Magnum'la buluşturma anı. Bunları buluşturmadan bunu bir parça buzluğa atacağım. Bir yarım saat kalsın arkadaşlar. Üst kısmı bir parça sertleşsin. Hemen buzluğa atıp çıkarayım. Şöyle hemen bırakıyorum buraya. Tekrar kapatalım. Yarım saat bekliyorum. Yarım saat bekledim. Hızlıca dışarı çıkaralım artık. Şöyle alıyorum. Çikolatasından aldım. Artık üzerine akıtabiliriz bunu. Son dokunuş artık bu. Ben de sabırsızlanmaya başlıyorum tabii burada. Böyle her tarafına gelmesi çok önemli tabii. Ben de ne yapayım? Yaya yaya ekliyorum onu. En son ekledikten sonra ne yaparsın? Şöyle üzerine vurdura vurdura her tarafına yayılmasını sağlarsın. Bu da çikolatanız böyle oda sıcaklığına gelsin. Benimki bir parça böyle ılık olduğu için alttaki dondurmayı da eritti. Onun için fazla vakit kaybetmeden hızlıca buzluğa gidiyorum. Bunu artık buzluğa atacağım.
Şöyle buzluğa bıraktım, kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu bir gün bekledi, hemen dışarı çıkarıyorum. Şöyle tutalım ve dışarı çıkaralım. Şuna bakın, efsane. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? on numara beş yıldız olmuş. Ve ne diyoruz? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadımı yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Ve şöyle tutuyorum.
Ay <laughs> kulaklarım ağrıdı.
<laughs> Kırılmıyor Bade, bu ne yapacağız?
Ne yapayım ben? Ben küçücüğüm, küçücüğüm. Yapamam böyle ki.
<laughs> Nasıl kıracağız Bade bunu? Evet arkadaşlar, kırmakta çok zorlandım. Bir gün bekletince fena donmuş yani. Ama ne yaptım? Şu kenarları kırdım bir şekilde. Ve şöyle tutuyorum. Şuradan bir girelim. Şöyle. Şuradan şöyle aldım. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel gözükmüyor mu? on numara gözüküyor. Şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Şöyle. Biraz da Bade'ye. Biraz tadına bak Bade. Çok az o. Dişin donmasın. Nasıl? Evet, Bade de beğendim. Biraz ağzı dondu ama çok güzel olmuş ya. Bunun on dakika bekleme kuralı vardı ama biz o on dakikayı zaten yapmadık. Sonra bir beş dakika altı dakika bekledik ve bir gün fazlasıyla derin dondurucuda bekledi. Arkadaşlar sonuç gerçekten başarılı. Biz bu işi başarmış mıyız? Kesinlikle evet. Görüntü olarak benzedi, lezzet olarak yaklaştık. Tabii ki de birebir aynısı değil ama lezzet olarak çok yaklaştık. Ve şöyle bir tane daha alayım. Hmm. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. En kötü bardakta denersin. Hiç olmadı dondurmasını yap, o şekilde dene. Ama bence dene, memnun kalacaksın, emin olabilirsin. Hadi bay bay yapma hadi. Görüşürüz. Bir tane de öpücük at.
Baba, baba bir sinek.
<laughs> Sinek mi? Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.